Bilimsel cevaplar. Işık hızını aşmak. Evrendeki en hızlı ve ölçülmesi bile bilim adamlarının zor hesaplamaları ile yapılmış evrensel hız sınırımızdır. Aslında teleskoplarımızla yıldızlara baktığımızda bile gelen ışık geçmişe bakmamızı sağlıyor. Işık hızı aşılsa neler olur? Neden ışık hızını sınır olarak alıyoruz? İşte tüm sorularınıza cevapları veriyoruz. Peki neden hiçbir şey ışıktan hızlı gidemez? Buna dalmadan önce ışık hızının ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Böylece evrensel hız sınırı ile ilgili yanlış anlaşılmaları düzeltebiliriz. Işık hızı ya da daha doğru ifadesiyle foton hızı neredeyse kusursuz bir vakum içerisinde saniyede iki yüz doksan dokuz bin yedi yüz doksan iki nokta dört yüz elli sekiz metreye eşittir. Yani saniyede yaklaşık iki yüz doksan dokuz nokta yedi yüz doksan iki metreye, kilometreye. Arabaların hızlarıyla kıyaslamak isteyenler için bu hız kabaca bir nokta sıfır yetmiş dokuz nokta iki yüz elli nokta sıfır sıfır kilometreye eşittir. Yani saatte üç yüz kilometre hız yapabildiğiniz bir arabayla çıkabileceğiniz maksimum hızın üç milyon beş yüz doksan yedi bin beş yüz katına fotonları bu hızda gidiyor gibi görürüz. Çünkü fotonların kütlesi yoktur. Buna rağmen kinetik enerjileri vardır. Ancak buna az sonra geleceğiz. Fotonlar da dahil olmak üzere evrenimizdeki her parçacık Higgs alanı dediğimiz bir alan içerisinde hareket ederler. Bunu su içerisinde yüzmeye benzetebilirsiniz. Ya da sert rüzgarlı bir havada rüzgara karşı yürümeye. Nasıl ki su içerisinde veya rüzgara karşı ilerlemek zorsa, parçacıklar da Higgs alanından geçerken zorlanırlar ve bu onlara kütle kazandırır. Farklı parçacıklar Higgs alanıyla farklı şiddetlerde etkileşime geçerler. İşte bu sebeple bazı cisimler daha ağırdır. Bazı di- diğerleri daha hafiftir. Fotonlar da Higgs alanından geçerler. Ancak onunla hiç etkileşmezler. Olduğu gibi içinden geçer giderler. Einstein, ışığın evrenin her yerinde aynı hızda ilerlediğini söylerken aslında bir hız sınırı da koymuştu. iki yüz doksan dokuz nokta yedi yüz doksan iki kilometre. Oy, oysa Einstein'dan önce kütle her şeyi oluşturan atomlar ve enerjiye birbirinden farklı varlıklar olarak bakılıyordu. Yani Einstein bin dokuz yüz beş yılında fizikçilerin evrene olan bakışını sonsuza dek değiştirmişti.
Söz konusu eşitlik, kütlesi olan hiçbir şeyin foton kadar ya da ondan daha hızlı hareket edemeyeceğini öngörüyor. İnsanlığın şimdiye dek ışık hızına en çok yaklaştığı anlar ise Büyük Hadron Çarpıştırıcısı ve Tevatron gibi güçlü parçacık hızlandırıcılar ile mümkün olabildi. Bu olağanüstü makineler atom altı parçacıkları ışık hızının yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzundan daha fazla hızlandırıyorlar. Ancak Nobel Fizik Ödülü David Gross'a göre bu parçacıklar evrensel hız sınırını asla aşamayacak. Zira bunun olabilmesi için sınırsız ölçüde enerji gerekiyor. Ve bu süreçte nesnenin kütlesi sonsuz hale geliyor ki bu da imkansız bir şey. Foton adlı ışık parçacıkları kütlesiz oldukları için ışık hızında seyahat edebiliyor. Einstein'dan bu yana fizikçiler belli varlıkların ışık hızından daha yüksek hızlara erişebildiklerini ve buna karşın hala özel göreliliğin şart koştuğu evrensel kurallara bağlı kaldıklarını tespit ettiler. Bu varlıklar Einstein'ın kuramını çürütmese de ışığın ve kuantum aleminin kendine özgü davranışına dair veriler sunmakta. Işığın hızını nereden biliyoruz? on yedinci yüzyılda Danimarkalı gökbilimci Ole Rømer kavramla ilgili ilk önemli keşfi yaptı. bin altı yüz altmışlarda Jüpiter'in uydularından Io'yu incelerken garip bir şey fark etti. Jüpiter ve Dünya birbirinden en uzak mesafede bulunurken Io gökbilimcinin tahmininde birkaç saniye daha sonra Jüpiter'in gölgesine girdi. İki gezegen birbirine en yakınken ise olayın birkaç dakika daha önce meydana geldiğini gördü. Rømer bu gecikmenin Io'dan kaynaklanmadığını anladı. Dünya ve Jüpiter Güneş'in iki ayrı ucundayken oluşan fazla mesafe dolayısıyla ışığın kat ettiği süre bir illüzyona neden oluyordu. Gökbilimcinin hesaplamaları ışığın saniyede iki yüz on kilometre hızla ilerlediğini gösterdi. Teleskobun icadından sıfır yıl önce yapıldığı düşünüldüğünde bu hesaplama gerçeğe çok yakın bir tahmin olduğu söylenebilir. Işık hızı terimini kim buldu? Paris Gözlemevi'nde gökbilimci ve bilim tarihçisi olarak çalışan Frederic Arnaud'a göre ışık hızı kavramı uzaklık ölçüsü olarak Römer'in ışığın hızının ölçülebilir olduğunu keşfetmesini takiben on yedinci yüzyılın sonu itibariyle kullanılmaya başlanmıştı. Fikir çabucak benimsendiğinden kesin olarak bir kişiye bunu atfetmek pek mümkün değil.
Ancak Arenau bin altı yüz doksan dörtte ışığın yıldızlardan bize ulaşma süresi bizim Batı Hindistan'a seyahatimizden çok daha uzun şeklinde düşünen İngiliz bilim insanı Francis Roberts'i en önemli aday olarak gösteriyor. İlk başlarda bu fikirler yıldızların ne kadar uzak olduğuna dair bilginin kesin bilinmemesi sebebiyle oldukça muğlaktı. Büyük buluş anı bin sekiz yüz otuz sekizde Alman gökbilimci Friedrich Bessel'in altmış bir C G, C Y G N I yıldızına olan mesafeyi tam ol-, olarak ölçmesiyle geldi. Bessel bulduğu devasa sayı, sayıyı tanımlarken ışık bu mesafeyi kat etmek için on nokta üç yıl kullanır şeklinde yazdı. Bu ışık yılı kavramının ilk kez doğduğunu gösteren en önemli kanıt olarak biliniyor. Işık hızını aşabilseydik ne olurdu? Bu, bu da düşünce deneyi olarak kalıp hipotezlerden öteye geçmeyen cevaplara sahip sorulardan biridir. İleriki yıllarda da, yüzyıllarda da ışık hızından daha hızlı giden bir parçacık bulunabilir mi bilinmez. Einstein'ın kurallarını göz önüne alıp ışık hızının evrensel sabit olduğunu kabul ederek yine de ışık hızının aşılabildiğini varsayarsak benim görüşüm şu ki bu durumda farklı bir evrene geçiş yapılmış olacaktır. Çünkü bu evrenin sabit ışık hızıdır ve o eğer onu aşarsanız bu evrenin kurallarından birini çiğnemiş olur ve kendinizi başka bir evrende ya da uzay zamanda bulursunuz. Şu an en sağlam ve geçerli olan kuram Einstein'ın kuramıdır. Diğer yandan fikirlere ya da inançlara körü körüne bağlanmak da yanlıştır. Bundan iki yüz yıl önce evren Newton fiziğinin kurallarıyla yönetiliyor zannedilmişti ve o zamanlar Newton fiziğine su götürmez bir kesinlikle bakılıyordu. Fakat yirminci yüzyılda ortaya atılan kuantum ve izafiyet teorileri durumun hiç, hiç de öyle olmadığını gösterdi. Bu yüzden söylenecek en güzel ifade belki olabilir.